İyi günler sayın seyirciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Türkiye güne yine gözaltı ve arama haberiyle başladı. yirmi sekiz Şubat soruşturmasının ikinci dalgası kapsamında yedi ildeki bazı adreslerde arama yapılıyor. dördü muvazzaf on iki kişi hakkında gözaltı kararı çıkartıldı. Emekli Tümgeneral Erol Özkasnak hakkında da gözaltı kararı var.
yirmi sekiz Şubat soruşturmasında ikinci dalga gerçekleşiyor. Bir hafta önce yapılan ilk operasyonun ardından bugün saat sekiz otuzdan itibaren İstanbul, Ankara, Eskişehir, Adana, Afyonkarahisar, İzmir ve Muğla'daki bazı adreslerde arama yapılıyor. Özel yetkili Ankara Cumhuriyet Başsavcı Vekilliği'nin Batı Çalışma Grubu'na yönelik yürüttüğü soruşturmada ağırlıklı olarak Ankara, İstanbul ve İzmir'de arama gerçekleştiriliyor. on iki ayrı adreste yapılan aramalarda dördü muvazzaf toplam on iki kişi hakkında gözaltı kararı verildiği açıklandı. Dönemin Genelkurmay Genel Sekreteri Emekli Tümgeneral Erol Özkasnak'ın Bodrum'daki evinde de arama yapılıyor. Özkasnak hakkında da gözaltı kararı çıkarıldı. Bir ara evinden dışarı çıkarak otomobilinden bir şey alan Erol Özkasnak, gazetecilere dönerek lütfen rahatsız etmeyin, biraz sonra zaten rahatsız edileceğim dedikten sonra evine döndü. Çok sayıda emekli ve muvazzaf asker hakkında gözaltı kararı var. Aranan muvazzaf askerlerin tümünün albay olduğu ve sayısının altıdan fazla olduğu belirtiliyor. Afyonkarahisar'da askeri lojmanlarda da arama yapılıyor.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli yoğun mesaisinden zaman ayırarak Ankara Atatürk Kültür Merkezi'ndeki Malatya Fuarı'nı ziyaret etti. Bahçeli'nin ziyareti renkli görüntülere sahne oldu. İşte o anlar.
Devlet Bahçeli'ye ilgi yoğundu. Bahçeli fuar alanında davul zurna eşliğinde karşılandı. Bahçeli daha sonra standları gezerek bilgi aldı, ziyaretçilerle sohbet etti. Mardin'de Vakti Beklerken isimli tabloyu uzun süre ilgiyle izledi.
Bahçeli kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyenleri kırmadı. Bahçeli'nin ziyareti ilginç görüntülere de sahne oldu. Devlet Bahçeli'ye Malatya'nın simgesi kayısı da ikram edildi.
Başarılar diliyorum.
İşte Bahçeli'nin ziyaretine damgasını vuran renkli anlar.
Televizyondan daha genç gözüküyorsun ya. Vallahi de billahi. Televizyondan. Maşallah maşallah. Vallahi daha genç.
Arkadaşlarımıza selam söyleyin. Allah Allah kurtarsın. Çok güzel de eserler yapıyorlar.
Devlet Bahçeli ziyaretinin sonunda fuara ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye'de Sayın Valilerimizin öncülüğünde Ankara'da yapılmakta olan bu iller etkinlikleri çok büyük anlam taşıyor. Bugün de Malatya ilimizin, doğunun incisi olan Malatya ilimizin e, sergilerini, etkinliklerini ve kültürlerini yakından görme imkanını bir kez daha bulmuş olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu tür etkinliklerin devamını diliyorum. Bunlar kültürler arasında, iller arasında dayanışmayı, ortak noktaların ortaya çıkışında çok büyük yararlar sağlamaktadır. Organize edenlere, başta Sayın Valim olmak üzere herkese, belediye başkanına teşekkür ediyorum.
Tutuklu milletvekillerinin durumunu görüşmek için Meclis Başkanı Cemil Çiçek'le muhalefet partileri temsilcileri bir araya geldi. İlk toplantıda bir sonuç alınamazken partiler grup değerlendirmesini yapacak ve yirmi üç Nisan'dan sonra tekrar bir araya gelinecek.
Meclis Başkanı Çiçek ve muhalefet bir araya geldi.
Bu yasa teklifi
Meclis Başkanı Cemil Çiçek'le muhalefet partileri arasındaki tutuklu milletvekillerinin durumuna çözüm bulmak için yapılan görüşme bugün gerçekleştirildi. Toplantıya C H P adına Grup Başkan Vekili Emine Ülker Tarhan, Milliyetçi Hareket Partisi adına Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır ve B D P adına Grup Başkan Vekilleri Hasip Kaplan'la Pervin Buldan katıldı.
Barış için ortaya konulan bir irade ve mücadeledir. Buradan bir kez daha
Çiçek muhalefet zirvesinde C H P, Ceza Muhakemeleri Kanunu'nda değişiklik isterken özel yetkili mahkemelerinde kalkmasını talep etti.
o günden sonra benim başkanlık ettiğim hiçbir danışma kurulu toplantısında bunu öne alalım tarzındaki bir konu gündeme getirmediler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin öne çıkarmak.
Milliyetçi Hareket Partisi anayasanın on dördüncü maddesindeki suçlar dışında tüm vekillerin bırakılmasını isterken, bu madde bölücülük suçlarını kapsadığı için tutuklu milletvekili olamaz ibaresinin kanuna eklenmesini isteyen B D P'nin yaklaşımıyla farklılık gösterdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nadır Sayın Başkanlar, Sayın Genel Kanun komisyondaki Savcılığın gizlilik
Buradan bir kez daha.
Zirveye ilişkin Meclis Başkanlığı'ndan yapılan açıklamadaysa, toplantıda tutuklu milletvekillerinin durumu hukuki açıdan değerlendirildi. Grup başkan vekilleri konuya ilişkin görüşlerini ifade ettiler. Görüşmelerden sonra grup başkan vekillerinin kendi gruplarıyla değerlendirme yapma ihtiyaçları hasıl oldu.
Savcılığın gizlilik kararı.
yirmi üç Nisan'dan sonra tekrar bir araya gelip konu görüşülecektir denildi.
Uyarım Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nadır Sayın
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, yasa dışı bölücü terör örgütü P K K'nın kaçırdığı kamu görevlisi ve sivillerin durumunu meclis gündemine taşıdı. Durmaz, kaçırılanların kurtarılması için neler yapıldığını sordu.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, yasa dışı bölücü terör örgütü P K K'nın kaçırdığı kaymakam, asker ve sivillerin durumunu meclis gündemine taşıdı. iki bin iki yılından bu yana bölücü örgüt tarafından kaçırılan kamu görevlisiyle sivil vatandaşların kaç kişi olduğunu İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'e soran Durmaz, kaçırılanların kurtarılması için neler yapıldığını ve kaç kişinin kurtarıldığının açıklanmasını istedi. Bölücü terör örgütünce kaçırılanların durumunun halen belli olmadığını da kaydeden Sadir Durmaz şunları söyledi.
Ülkemiz yaygınlaşan terör eylemleri, azan bölücülük ve tırmanan etnik tahrikler karşısında yakın tarihinin en ağır güvenlik tehditleriyle karşı karşıyadır. Milli devlet ve üniter yapının tasfiyesi, milletimizin kimliksizleştirilmesi, yapay azınlıklar oluşturulması ve bin yıllık kardeşliğin tahribine yönelik süreç beraberinde beka düzeyinde tehlikeleri barındırmaktadır. Bu karanlık tabloda Türk milletinin birliği ve beraberliğiyle Türk milletinin bütünlüğü üzerindeki tehditler kırılma noktasına gelmiştir. Özellikle yıllardır süren bölücü terörün bir türlü bitirilemeyişi, toplumda terörün bitirilemeyeceğine dair güvensizlik ve umutsuzluk uyandırmaktadır. P K K terör örgütü insanlarımızı kaçırarak devlete karşı psikolojik üstünlük sağlamaya ve kendi lehinde kamuoyu oluşturmaya çalışmaktadır. Kaçırılan vatandaşlarımız hala bulunamamış, bu vatandaşlarımızın akibetleriyle ilgili olarak hükümet yetkililerince tatmin edici açıklamalar da yapılmamıştır. Hükümetin terör örgütünün bu propagandasına çok acil dur demesi gerekmektedir. Türkiye, Gaziantep'te bıçaklı saldırıda hayatını kaybeden genç cerrah Ersin Arslan'ın şokunu yaşıyor. Arslan'ın meslektaşları dün Gaziantep'te sınırlı tuttukları tepkilerini yurt geneline yaydı. Sağlık çalışanları can güvenliğine dikkat çekmek amacıyla acil servisler dışında iş bıraktı.
yirmi altı yaşındaki cerrah Ersin Arslan bir hasta yakınının bıçaklı saldırısında hayatını kaybetmişti. Dün gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı genç cerrah.
Meslektaşları Gaziantep'te can güvenliğine dikkat çekmek için acil servis dışında iş bırakmıştı. Tepki bugün de tüm yurda yayıldı. Sağlık çalışanları sadece acil servislerde hizmet verdi. Diğerleri ise can güvenliklerinin sağlanması talebiyle meydanlardaydı.
Sayın Sağlık Bakanı bir açıklama yapmış ve güvenlik tedbirlerini artıracağını söylemiş. Artık sanırım her doktorun etrafında iki yanında birer polis olsa herhalde böyle bir plan. Bu, bu tarz polisiye tedbirlerle Sayın Bakan biliyordur bilmiyordur haberim yok. Ancak bakanları başbakanları korursunuz.
Şiddetli lodos Türkiye'nin büyük bölümünü etkisi altına aldı. altı kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda yaralanan oldu. Çatılar uçtu, minareler, direkler, tabelalar yıkıldı. Ağaçlar söküldü, trafik aksadı. Zaman zaman fırtınaya dönen lodos geride yüklü bir fatura bıraktı. İşte yurttan lodos manzaraları.
Lodos mega kentte ulaşımı engelledi. Boğaz köprüleri zaman zaman trafiğe kapatıldı. Deniz ve hava trafiğinde de aksamalar yaşandı. Çatılar uçtu, direkler devrildi. Nişantaşı'nda çöken iskelenin altında kalan bir kişi yaralandı. Ümraniye'de halı saha çardağı maç yapan çocukların üzerine düştü. İki çocuk ağır yaralandı. Sultanbeyli'de de yerinden sökülen çatı minibüsün üzerine düştü, yaralananlar oldu. Ahırkapı açıklarında bir teknede yangın çıktı. Lodos hem teknedekilerin kurtarılmasını hem de yangının söndürülmesini güçleştirdi. Başkentse adeta toza büründü. Birçok binanın çatısı uçtu, direkler, tabelalar, ağaçlar devrildi. Konya'da da toz bulutu yüzünden görüş mesafesi düştü. Zincirleme trafik kazasında üç kişi öldü, yirmi kişi yaralandı. Konya Cihanbeyli Aksaray Karayolu'nda trafik zaman zaman aksadı. Şiddetli rüzgar Denizli'de de can aldı. Şarampole sürüklenen motosiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Bir başka ölüm haberi de Kırıkkale'den geldi. Başına kiremit düşen Nazife Gümüş hayatını kaybetti. Bolu'nun Göynük ilçesinde bir evin çatısı onarımı yapılırken uçtu. Çatıyı onarmaya çalışan Ali Lafçı hayatını kaybetti.
Şiddetli rüzgar Isparta'nın Yalvaç ilçesi Büyüklü beldesindeki bir caminin minaresini yıktı. Eskişehir, Bursa, Düzce, Kütahya, Afyonkarahisar, Antalya, Uşak, Aydın, Muğla, Manisa, Yalova, Kocaeli ve Sakarya'da şiddetli rüzgardan etkilendi. Sahilde tekneler battı, işletmeler su altında kaldı. Sahile yakın bölgelerde de seralarda hasar meydana geldi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Reşat Doğru, Türkiye'de uygulanan H E S projelerine dikkat çekti. Reşat Doğru, UNESCO tarafından Türkiye'de küresel ısınmadan etkilenmeyecek bölge olarak tescil edilen Kelkit Vadisi'nin H E S projeleri nedeniyle bu özelliğini kaybederek yaşanması zor bir bölge haline geleceğini söyledi.
Hükümetin enerji darboğazına çözüm olarak ortaya atıp uygulamaya koyduğu H E S projelerine dikkat çeken Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Reşat Doğru, bir ırmak üzerinde her aşamasında bir H E S projesi uygulamaya konulduğunu söyledi. H E S uygulamalarının neredeyse bir ırmağın tamamını işgal altına girmiş görüntüsü verdiğini kaydeden Reşat Doğru, H E S'lere karşı vatandaş tepkisinin gün geçtikçe büyüdüğünü belirtti. Reşat Doğru, ırmakların geçtiği yerlerde doğal dokunun bozulmakta, doğal bitki florasının kaybedilmekte olduğunu da ifade etti. Dünyada H E S uygulamalarının tartışmalı hale geldiğini de anlatan Doğru, Türkiye'de ise her yere H E S yapımı için izin verildiğini kaydetti.
Artık bu H E S projelerinin negatif etkileri ne zaman araştırılacak? Halkın doğası ve sağlığıyla ne zaman oynanmayacak? Devlet yetkilileri, sivil toplum kuruluşları ve halkı dinlemeli ve istediklerini anlamaya çalışmalıdır. UNESCO tarafından Türkiye'de küresel ısınmadan etkilenmeyecek bölge olarak tescil edilen Kelkit Vadisi, H E S projeleri yüzünden bu özelliğini kaybedecek, yaşanması zor bir bölge haline gelecektir. Kimse ülke kaynakları kullanılmasın demiyor. Ancak başka birçok alternatif enerji kaynakları bulunurken ısrarla H E S yapılmaya çalışılması anlaşılır gibi değildir. Dünyanın her tarafında güneş enerjisi güneş pilleriyle elektrik enerjisine çevriliyor. Rüzgardan elektrik elde ediliyor. Nükleer enerjiye güvenli şekilde geçiliyor. Bu kadar çok kaynağı olan ülkemiz neden bu doğal kaynakları kullanmıyor? Rüzgar gülleri denilen enerji kaynaklarını tespit edip destekleyelim. İşte o zaman doğa bozulmamış hem de insan yaşamına değer verilmiş olur. Yoksa korkarım çok yakın zamanda küresel ısınmanın artmasıyla ülkemiz çölleşmeye doğru gidecektir. Öğrenim kredisi kullanıp ödemeyenler yandı. Üniversitede okurken aldığı öğrenim kredisini ve harcını ödemeyen altı yüz yirmi üç bin kişiye haciz geldi.
Kredi ve Yurtlar Kurumu atağa kalktı.
Kredi ve Yurtlar Kurumu öğrenim gördüğü dönemde kredi ve öğrenim harcı alıp da iki bin dörtten bu yana ödeme yapmayan altı yüz yirmi üç bin mezunu Maliye Bakanlığı'na bildirdi. Aralarında öğretim görevlileri, mühendisler ve doktorların bulunduğu altı yüz yirmi üç bin kişinin zamanında ödeme yapmadığı için önce haciz mektubu gönderildi. Borçluların büyük bir kısmı sarı zarflı mektubun ardından vergi dairelerinde borcunu takside bağladı. Taksitlendirme yapmayanlara ise elektronik hacizle takip yapan Maliye Bakanlığı öğrenim kredisi borçlusundan otomatik tahsilat yapıyor. Maliye, vergi daireleri aracılığıyla borçlulardan tahsilat yaparken elektronik haciz yöntemiyle alınan para miktarı yüz milyon lirayı geçti.
Hindistan nükleer başlık taşıyabilen füze denemesi yaptı. Füzenin başarılı olduğu duyuruldu. Uzmanlar Hindistan'ın bu testle Çin'e gözdağı verdiğini ve kendilerinin Asya'da önemli bir güç olduğunu göstermeyi amaçladığını belirtiyor.
Hindistan hükümeti nükleer başlık taşıyabilen uzun menzilli füzenin test edildiğini ve fırlatmanın başarılı olduğunu bildirdi. beş bin kilometreye kadar menzili bulunan Agni V isimli roketin Çin'in başkenti Pekin'i vurabilecek güçte olduğu kaydedildi. Füze on yedi buçuk metre uzunluğunda elli tonluk itiş gücüne ve bir buçuk ton nükleer başlık taşıyabilme kapasitesine sahip. Nükleer başlığın yanında yörüngeye uydu da taşıyabilecek kapasiteye sahip roketin maliyeti ise dört yüz seksen altı milyon dolar. Füzenin geliştirileceğini söyleyen yetkililer iki bin on beş yılına kadar dört veya beş fırlatmanın daha yapılacağını açıkladı.
Target target I D one five five six, altitude two kilometers.
Uzmanlar Hindistan'ın bu testle Çin'e gözdağı verdiğini ve kendilerinin Asya'da önemli bir güç olduğunu göstermeyi amaçladığını belirtiyor.
Suriye'de silahlar susmuyor. Değişik kaynaklar ölü ve yaralı sayısına ilişkin farklı bilgiler veriyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi güvenliğin sağlanamadığı gerekçesiyle gözlemci göndermeyeceğini açıkladı. Kendilerini Suriye'nin dostları olarak adlandıran ülkelerin temsilcileri ise yaptırımları görüşmek üzere bu kez Paris'te bir araya geliyor.
Annan'ın ateşkes planı Suriye'de çatışmaları durduramadı. Humus, Dera, İdlib, Halep, Hama ve Şam'dan çatışma haberleri geliyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden güvenlik gerekçesiyle gözlemci gönderilmeyeceği açıklaması gelirken, özel temsilci Kofi Annan üç yüz kişilik gözlemci gönderilmesi konusunda Güvenlik Konseyi'ne bir rapor sunmaya hazırlanıyor. Suriye'nin Dostları grubu da yeni yaptırımları ele almak üzere Paris'te toplanıyor.
Esad yönetimine yakınlığıyla bilinen Rusya'dan sürpriz bir hamle geldi. Federasyon Konseyi Dış İlişkileri Komitesi Başkanı Mihail Margelov, taraflar arasında diyalog sağlanması için arabuluculuk yapabileceğini açıkladı. Brüksel'de yapılan NATO Savunma ve Dışişleri Bakanları toplantısında Suriye'ye müdahale konusu da gündeme taşındı. NATO Genel Sekreteri Rasmussen soruları Suriye'ye müdahaleye niyetimiz yok, eyleme geçmeyi düşünmüyoruz diyerek cevapladı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Hillary Clinton ise Suriye'de yaşananların NATO üyesi Türkiye'nin sınırına kadar dayanması ve Kilis'te iki kişinin ölümü endişe verici yorumunu yaptı. Bu arada Hindistan'dan aldığı yükü Suriye'ye götüren bir gemi silah taşıdığı gerekçesiyle İskenderun limanına çekildi.
Büyük Ortadoğu Projesi'nin uygulama alanında en çok ilgiyi sıcak çatışmaların yaşandığı Suriye çekerken Batı İran'a yönelik yaptırımlarını arttırıyor. Avrupa firmaları İran'dan aldıkları petrol miktarını azaltma kararı aldı. Nükleer programına ilişkin yürütülen müzakerelerde umutlarını gelecek ay Bağdat'ta yapılacak toplantıya taşıyan İran, Birleşik Arap Emirlikleri ile ada gerilimi de yaşıyor.
Batı, İran'ın nükleer programına ilişkin ambargo kararını müzakere masasından kaldırmıyor. Ambargo Temmuz'da yürürlüğe girecek ancak batılı şirketler İran'dan aldıkları petrol miktarını günde yetmiş beş bin varil daha azaltma kararı aldı. Tahran yönetimi nükleer müzakerelere ilişkin umutlarını İstanbul'un ardından gelecek ay yapılacak Bağdat toplantısına taşıdı. İran'dan altı ülkeyle yirmi üç Mayıs'ta Bağdat'ta yapılacak müzakerelerden ümitli oldukları yönünde açıklamalar geliyor. Ancak komşunun sıkıntısı sadece bunlar değil. İsviçre, sekiz İran şirketiyle İranlı üç üst düzey yetkilinin daha mal varlığını dondurdu. Finans sistemine uygulanan yaptırımlar yüzünden İran gıda ve hayvan yemi ithalatında da zor günler geçiriyor. İran bir yandan da Birleşik Arap Emirlikleri ile İran bir yandan da Birleşik Arap Emirlikleri ile ada gerilimi yaşıyor. Cumhurbaşkanı Mahmut Ahmedinejad'ın geçen hafta Basra Körfezi'ndeki tartışmalı adalardan Ebu Musa'yı ziyaretine Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan sert tepki gösterdi. Birleşik Arap Emirlikleri, adanın egemenliği konusunda Uluslararası Adalet Divanı ya da Uluslararası Hakemliğe başvurulmasını talep ediyor. Suudi Arabistan'da adaların Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait olduğu görüşünü yineledi. Körfez İşbirliği Konseyi de Ahmedinejad'ın ziyaretini kışkırtma olarak niteledi. Hürmüz Boğazı yakınındaki Ebu Musa, Büyük ve Küçük Tunb Adaları bin dokuz yüz yetmiş bir yılından bu yana İran'ın hakimiyetinde bulunuyor.
Haberleri izlediniz. Hoşça kalın.